يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu tasi'u vel erba'une min Kurretil Ayn. Kurretü'l Ayn kitabının 49. dersini okuyoruz. El kıyasu başlık bu şekil. Konu mevzu nedir? Kıyastır. Metne geçiyoruz. Ve emmel kıyasu. Fehuve kıyas er-rabi'u minel edilleti şer'iyyeti. Kıyas edille şer'iyeden dördüncüsüdür. Yani mutteffaku aleyhi olan edille-i şer'iyenin dördüncüsüdür. Zaten dört tanedir. Dördüncü ve sonuncusudur. Peki kıyas lügaten ne demek? İstilahan ne demek?
Bir de bu delil sadece zahirler kabul etmiyor değil mi? Onun dışındakiler kabul ediyorlar. Bir tek zahirler kabul etmiyorlar.
Zahiriler kıyası kabul etmiyorlar. Diğerler herkes bunu ne ediyor? Kabul ediyor. Ama diğer üç delile gelince zahiriler de kabul ediyorlar.
Hatta İbn Hazm şey diyor. Evvelü men kâse huve şeytan diyor. Delil olarak mı söylüyor?
Allah Allah.
Destekleyici nitelikte mi söylüyor?
Olabilir. İbn Hazm diyor.
Evet.
Zaten İbn Hazm'ın şaz görüşleri var. Ve huve fil lugati bimana takdiri. Kıyas lügate ne demek? Takdir demek. Yani bir şeyi bir şeye göre şekillendirmek, bir şeyi bir şey kadar kılmak demektir. Nahu qistu sevbe, ben elbiseyi kıyas ettim. Neye? Metreye. Yani kumaşı metreyle ne ettim? Kıyas ettim. Ne demek? Bir metre uzunluğunda kumaşı kestim. Bak burada kıstu sevbe ne demek? Yani kaddertu sevbe. Sevbu takdir ettim. Sevbu ne ettim? Ölçtüm. Lügaten kıyas takdir manasına geliyor. Bir de ve bimana teşbihi. Teşbih manasına da geliyor kıyas. Benzetmek manasına gelir. Nahu kavlihim, Arapların kavlu gibi, yukasul mer'u bil mer'i. Yani kişi kişiye ne yapılıyor? Benzetiliyor. Burada yukasu yüşebbehu manasınadır. Yüşebbehul mer'u bil mer'i. Oldu mu olmadı?
Evet.
Ve emma fil istilahi. Ve emma ne? Fil istilahi. İstilaha gelince, yani istilahda kıyas ne demek? Lügatte kıyas takdir manasına geliyor. Teşbih manasına geliyor. Öğrendik. İstilahen kıyas ne demek? Ha, metindeki tarif kıyası istilahının tarifiymiş. Fehuve raddul fer'i ilel asli. Herhangi bir fer'i asla ne etmektir? Red etmektir. İrca etmektir. Onun gibi kılmaktır. Niye fer'i asla red ediyoruz? Ona yönlendiriyoruz. Onun gibi kılıyoruz. Li'illetin. Bir illetten dolayı. O illet de tecma'uhuma. Aslı ile fer'i cem ediyor fil hükmü. Hükümde ne ediyor?
Cemil.
Cem ediyor. Örnek nebizi hamre ne ediyoruz? Kıyas ediyoruz. Raddul fer'i nebizdir. İlel asli hamirdir. Li'illetin, bir illetten dolayı ku iskardır. O da serhoş edici, o da serhoş edici. O illet tecma'uhuma fil hükmü. O illet hamri, nebizi hüküm ku hürmettir, haramlıktır. Orada ikisini cem ediyor. Yani ne demek? O iskar nebizin de hamir gibi haram olduğu, nebize de hürmet olduğuna delalet ediyor. Demek istilahen kıyas ne demek? Raddul fer'i ilel asli li'illetin tecma'uhuma fil hukmi. Ve mana raddil fer'i ilel asli. Hani tarifte raddul fer'i ilel asli dedi ya. Bunun manası ca'alul fer' kunebizdir. Raci'en ileyhi hamre raci' rucu edici kılmaktır. Ne demek ca'aluhu racen ileyhi ve musaviyen lehu? Fer'i asla denk kılmaktır, eşit kılmaktır. Nerede? Fil hükmü, hükümde ku hürmettir. Yani biz nebizi hamre kıyas ediyoruz. Ne demek? Hürmet konusunda nebiz de hamre musavidir, denktir deriz. Örnek ne gibi? O farklı bir örnek getiriyor. Ke kıyasil eruzzi alel burri. Eruzi burra kıyas etmek gibi.
Hadislerde ribevilerin arasında bur, buğday olduğu var. Buğday nedir? Ribevidir. Buğday buğdayla değiştirirken şartları var. Başka bir taamla değiştirilirse şartları var. Birinde 3, birinde 2 şartları var. O şartlar yerine gelmezse ne olur? Riba girer, faiz girer. Ama pirince gelince pirinçle ilgili bir hadis yok. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde pirinç yokmuş. Fukahalar ne yapmışlar? Eruzu burra kıyas etmişler. Demişler o da onun gibidir, o da ribevidir. Peki fer eruzdur dedik. Asıl burdur. Hüküm nedir? Fir riba. Hüküm ribadır. Burada riba olduğu gibi erüzde de ne var? Riba var. İllet nedir? Niye eruzu burra kıyas ediyoruz? Lil illetil camiati beynehuma. İkisinin arasında illete ne var?
Cami var.
Camia var.
Kıyasa mutalak. Ki kıyasil eruzu lil illetil cami.
Tabi o kıyasul eruz alel bur fi riba da ona mutalıktır. Lil illeti de kıyasa mutalık. Lil illetil camiati beynehuma. Çünkü eruz ile bur arasında cami, ikisini cem eden, ikisini kapsayan bir illet vardır. O illet nedir? O illet vehiyel ihtitatu, ihtiyatu, ihtiyattır. Kut olmaktır. Nefaka zahire olmaktır. İhtiyat ne demek? Atfı tefsir. Vel iddiharu lil kuti. Kut için, yani azık için depolamak, stok etmek, depoya koymak demektir.
Biriktir.
Burada bu var mı? İddihar lil kut var. Erüzde de var. O zaman illet aynı. Madem illet aynı, bur nedir? Ribevidir. Hüküm kor ribadır. Erüze de o hüküm var deriz. Kimin yanında illet iddihar lil kuttur? İndel malikiyeti, malikilerin yanında. Kimlerin yanında?
Malikilerin yanında.
Malikilerin yanında. Malikiler diyorlar, illet-i camia eruz ile riba arasında nedir? İhtiyattır. Ve kevnuhum met'umen inde şafiiyeti. Şafilerin yanında o da met'um, o da met'um, o da taam, o da taam.
İllet tecamia ihtiyat mıdır? Taamlik midir? İhtilaflidir. Ama hüküm nedir? Ribadır. O ittifakidir. Asıl nedir? Burdur. İttifakidir. Fer nedir? Eruzdur. İttifakidir. Anlaşıldı değil mi?
Anlaşıldı.
Aksamul kıyası. Kıyasın meşhur üç tane kısmı var. Bakalım bu ne diyor? Ve huve eyil kıyasu yenkasimu ila selaseti aksami. İla kıyası illetin. Bu bir. Ve kıyası delaletin. Bu iki. Ve kıyası şebehin. Bu da nedir? Kıyası şebeh üçtür. Kıyası illet nedir? Kıyasul illet özet olarak hani fer'i asla kıyas ediyoruz bir illetten dolayı.
Evet.
O illet aslın hükmünü fer'e vacip kılıyor. O illet mucibedir. Ne demek mucibedir? Aslın hükmünü fer'e vacip kılıyor. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Fekiyasul illeti, bakalım kendisi ne diyor? Ve huvel kısmul evvelu. Kıyasın aksamlarından birinci kısımdır. Ma kânetil illetu fihi mucibeten lil hükmü. Kıyasul illet o ki illet hükmün mucibidir. Yani aslın hükmünü fer'e vacip kılıyor. Ne demek mucibeten lil hükmü? Ey muhtadiyeten lehu. İllet hükmün muhtedisidir. Ne demek? Bimana ennehu la yahsunu aklen tehalluful hükmü anha. Bimana ennehu la yahsunu aklen, aklen hasen değil. Ne hasen değil? Tehalluful hükmü anha. Yani mucibdir. Buradaki mucibden mucibe şer'i değil. Buradaki mucibden murad mucibi nedir? Aklidir. Mucibi akli ne demek? Akıl bu hükmün, bu illetten tehalluf etmesini hasen görmüyor. Madem bu illet ferde de var, hüküm ferde de var. Ferde bu illet olduğundan dolayı bu hükmün ferde bu illetten tehallufu iyi değil. Ey muhtediyeten lehu bimana ennehu la yahsunu aklen tehalluful hükmü anha.
İllete gider değil mi? Anha.
Hangisi?
Anha.
Tabi. Hüküm Ferde hüküm illetten ne etmiyor? Tahallüf etmesi hasen değil. Madem aslın illeti, asıldaki hükmün illeti ferde var, öyleyse o hükümde var. O hükmün o illetten tahallufu hasen değil aklen. Peki tahalluf etse ne olur? وَلَوْ تَخَلَّفَ عَنْهَا لَمْ يَلْزَمْ مِنْهُ مُحَالٌ. Tahalluf ederse bir muhallik lazım gelmez. Niye? Çünkü dedik akıl hasen görmüyor tahallufu. Akıl caiz görmüyor demiyoruz. Aklen tahalluf edemez. Akıl bunu caiz görmüyor. Tahalluf olursa muhal lazım gelir. Öyle değil. وَلَوْ تَخَلَّفَ عَنْهَا لَمْ يَلْزَمْ مِنْهُ مُحَالٌ. Evet, hasen değil. Akıl bunu hasen görmüyor ama bir muhallik de söz konusu değil. Kema huve şe'nul ileli şer'iyyeti. İleli şer'i hepsi öyle. İleli şer'ide hükmün tahallufu hasen değil. Ama muhal değil. Hüküm illetten tahalluf ederse, hükmü şer'i illetinden tahalluf ederse muhallik ne olmaz? Lazım gelmez. Bildiniz değil mi?
Evet.
Bak kendisi diyor ve leysel muradu el icabel akliye. Buradaki mucibeten lil hukmi, buradaki icabdan murad icabe akli değil. İcabe akli nedir? Akıl diyor bunun dişi muhaldir. Bu olacak. Bunun olmaması muhaldir. Hayır, bu o değil. Ne demek ve leysel muradu el icabel akliye? Bimana ennehu yestahilu aklen tehalluful hukmi anha. Bimana ennehu yestahilu aklen, aklen muhaldir tehalluful hukmi anha. Hükmün o illetten tehalluf edilmesi muhal olmasıdır. İcab akli budur. Bu murad bu değil. Ve leyse muradu el icabel akliye. Murad icab akli değil. İcab akli değil. İcab akli ne demek? Bimana ennehu yestahilu aklen tehalluful hukmi anha öyle değil. Pek bir örnek getirelim. Ha ve zalike ke kıyasi tahrimi derbil valideyni. Anne babayı dövmenin tahrimini ne ediyoruz? Kıyas ediyoruz.
Biz ilk başta demiştik buradaki akli demiştik. Tersi mi söylemişiz o zaman?
Aklı biz yanlış söylüyoruz. Dedik mucibe mi aklidir? Bazen yanlış telaffuz ediyorum. Burada mucibelil hüküm de demek muhtedidir. Muhtedi demek aklen tahalluf hasen değil.
Öyle değil burada.
Hani aklen tahalluf hasen değil. Yoksa aklen tahalluf edemez. Akıl tahalluf caiz görmüyor. Şayet tahalluf olursa muhal lazım gelir, öyle değil. Buradaki mucibeten lil hükmüdür demek İcabdan murad yani tehallufun hasen olmamasıdır. Aklen yani aklidir, bu manada aklidir. Akıl bu hükmün, bu illetten tehallufun hasen görmüyor. Yoksa akıl caiz görmüyor. Tehalluf olursa muhal lazım gelir, öyle değil. Örnek. Derbul valideyn tefife kıyas ediyoruz. Ve la tekul lehuma uffin. Uf haramdır. İlleti nedir? Anne babaya eziyettir. Derbde de eziyet var mı? Var.
Var.
Derbi de tefife kıyas ederek deriz ki derbde nedir? Haramdır. Bakın ki kıyası tahrimi derbil valideyni ala tefifi. İllet nedir? Bir cami'il izai. Cami izaya idafesi beyaniyedir. Bir cami'in arada bir cami var. İkisini cem eden bir cami var. O da nedir? İzadır. Derb diyor kıyas olarak diyoruz tefif haramdır. Niye? Eziyet var. O zaman derbde de eziyet var. Derbin izası daha fazladır. Öyle ise tefif haram olduğu gibi derb de haramdır. فَاِنَّهُ لَا يَحْسُنُ فِي الْعَقْلِ اِبَاحَةُ الدَّرْبِ مَعَ tahrimi tefif. Bak, akıl bunu hasen görmüyor. Yani tefif haram olsun, tefifin haramlığıyla beraber derb mubah olsun, akıl bunu hasen görmüyor.
Tarif.
Peki olsa ne olur? Olsa hilaful hüsnü akli olur. Bir muhallik lazım gelmez. Tefif haram, derb haram olmasa muhallik lazım gelmiyor. Ama aklen böyle bir durum hasen değildir. Anlaşıldı değil mi?
Anlaşıldı.
Ve leysel muradu el icabel akliye. Burada murad icabe akli değil. Bimana ennehu yestahilu aklen tahalluful hukmi anha ve zalike ke kıyası darbi tahrimi darbil valideyn ala te'fif bi camil izai fe innehu la yahsunu fil akli ibahatu darbi ma tahrimi te'fif. Yalnız burada tahrim demese de iyi olurdu. Şimdi biz derbul valideyni mi tefife kıyas ediyoruz yoksa derbul valideynin tahrimini kıyas ediyoruz? Derbul valideyni kıyas ediyoruz. Derbul valideyn ferdir. Tefife ne ediyoruz? Tefife kıyas ediyoruz. Tefif nedir? Asıldır. İllet nedir?
İza.
İzzadır. Hüküm nedir? Tahrimdir.
Bak bu hüküm tahrimdir. Hüküm kıyas edilmez. Demin eruz burra kıyas ediliyordu. İllet nedir? İhtiyattır diyorduk. Öyleyse burun hükmü eruze de veriyoruz. Nedir? Ribadır. Ribevi olmasıdır. Burada da böyle deseydi daha iyi olurdu. Ke kıyası derbil valideyni ala te'fif bi cami'il izai. Kıyas neticesinde o zaman madem te'fife tahrim var, derbe de var. Yani tahrim demeseydi daha iyi olurdu.
Mesela ke kıyası darbil valideyni ale te'fifi fit tahrimi bi cami'li idâ deseydi.
O olsaydı olurdu. O olsaydı olurdu. Peki bunu ne yaparız? Bunu hani bazılar diyorlar fer mahallül hükümdür. Şimdi kıyas ederken fer nedir? Fer mahallül hüküm mü, hüküm mü? Fer erüz müdür? Erüzün ribası midir?
Eruzun kendisi.
Fer derb midir? Veya derbin tahrimi midir? Es-sah o ki fer nedir? Erüzdür, derbdir. Riba ile tahrim değildir. Bazıları da diyorlar, hayır fer mahallül hüküm değil, hükmün kendisidir. Bu tarif o kıleye göre olur. Bakın, ke kıyası tahrimi derbil valideyn. Bak tahrim hüküm değil mi?
Evet.
Bazılara göre kıyas nedir? Fer nedir?
Hükümdür.
Fer mahallül hüküm, hüküm kendisidir. Bu o zaman yerindedir. Yoksa cumhura göre fer mahallül hükümdür. Bu cumhurun bu görüşüne göre derbul vali tahrim burada demek yerinde değildir. Çünkü tahrim mahallül hüküm değil, hükmün kendisidir. Ve kad ihtulife fi hazen nev'i. Kıyasın bu nev'inde kıyasul nedir? Kıyasu illettir. Kıyasu illet var, kıyasu delalet var, bir de kıyasu şebeh var. Ve kad ihtulife fi hazen nev'i. Bu kıyasu illette ihtilaf vakı olmuş. Feminhum men yec'ale delalete fihi alel hükmü kıyasiyeten. Buradaki hükme delalet etmek diyorlar kıyasidir. Yani ne demek? Kıyas hükme delalet ediyor.
Yani derbi tefife kıyas etmek tahrimu darbe ne ediyor? Delalet ediyor. Buradaki derbin tahrimine delalet kıyasıdır diyorlar. Feminhum men ceale delalete fihi bu nevde alel hükmü hüküm üzerine kıyasiyete. Ve minhum men zehebe ila enneha gayru kıyasiyetin. Ve minhum men zehebe ila enneha gayru kıyasiyetin. Bazıları da ne diyorlar?
Kıyası değildir diyorlar.
Bazıları da diyorlar hayır. Delalet kıyası değil. Ya delalet kıyası değil. Yani kıyas bu delalete delalet etmiyor. Kıyas derbin tahrimine delalet etmiyor. Ne delalet ediyor? Ve enneha diyorlar. Delalet min delaleti lefsi alel hükmü. Diyorlar delaletü lefs alel hükümdür. Yani derb tefife kıyas ederken bu derb lefsi tahrime ne ediyor? Delalet ediyor. Ama bu zayıftır.
Yani darbın bizzat kendisi mi o tahrim?
Derbin bizzat kendisi madem derb tefifteki illeti kendisinde barındırıyor, izayı kendisinde barındırıyor. Derb kendisi tahrime ne ediyor? Delalet ediyor. Derbin tahrimine derb delalet ediyor. Ama birinci görüşe göre, cumhurun görüşüne göre hayır. Derbin tefife kıyası derbin tahrimine ne ediyor? Delalet ediyor. وَقَدْ اخْتُلِفَ فِي هَذَا النَّوْعِ فَمِنْهُمْ مَنْ جَعَلَ الدَّلَالَةَ فِي عَلَى الْحُكْمِ قِيَاسِيَّةً وَمِنْهُمْ مَنْ ذَهَبَ إِلَى أَنَّهَا غَيْرُ قِيَاسِيَّةٍ وَأَنَّهَا مِنْ دَلَالَةِ اللَّفْزِ عَلَى الْحُكْمِ. Yani delaletül illetteki dal, delaletül illetteki delalet kıyasi midir, lefsi midir? Yani o delalet lefsin midir? Lefsi buna mı delalet ediyor? Veya fer'an asle kıyas etmesi delalet ediyor? İhtilaf. İkinci kısma gelip burada duralım. Acele yok, az az gidelim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.